Rubeniş bilanço geldi. Epey sorulan bir hisse, çok takipçisi var. FAVÖK 100 milyon, geçen yılın aynı dönemi 68 milyonmuş. FAVÖK'te artma olmuş. Güzel, net kar yok gibi bir şey. Net borç, borçlanma olduğunu görüyoruz. Bu kısım hoşuma gitmedi ilk bakışta ama detaylarına gidip bakalım. Nakit ve nakit benzerleri, kasadaki para 1.6 milyon. 2023 sonunda da 2.4 milyonmuş. Yani kasadaki para zaten çok azmış, şimdi yine az. Ticari alacakları da yüksek, 482 milyon ve artmış bakın. 326 milyondan 482 milyona çıkmış ticari alacakları. Bu kısma dikkat. Hem de bayağı dikkat. Şimdi firmanın FAVÖK'ü ne kadar bu çeyrekte? 100 milyon. Ticari alacakların ne kadar arttı? 100 milyondan fazla. Kasada zaten para az. Yani iyi gözükmüyor durum. Sade bu kısım. Firmanın toplam varlıkları 3.2 milyar, bunun 482 milyon ticari alacaklar. Aşırı değil toplam varlıklarına göre ama hem ticari alacaklardaki artış hem de hala kasadaki paranın az olması beni huzursuz ediyor bu sayfayı gördüğümde. Stokları eritmesi pozitif olabilir. Burası nakit akış tablosunda artı yazılacak. Peşin ödenmiş giderlerde artış olmuş. Bakalım bunu nakit akış tablosuna nasıl yazmışlar. Bakarız şimdi. Kısa vadeli borçlanmalarda büyük bir artış var. 46 milyondan 245 milyona çıkmış. Banka kredileri artmış yani. Bu kısımlar hoşumuza gitmedi. Şimdi bir kap haberlerine gitmek istiyorum. Tahsis sermaye arttırımı başvurusu vardı. Tahsisliden gelecek fonun kullanım raporunu açıp bakalım. %50 ham madde tedariki 146 milyon. Yani ham madde almak için tahsisli. Satış pazarlama yönetim giderleri. Yani bu hiç iyi gözükmüyor gözüme. Bunun için para mı? Yani tahsisli mi? Hani yatırım yapacak olsun vesaire de kardeşim bu ne? Finansal borçlar %25'i. 73 milyon. Yani bu firmanın kendi esas işinden bir karı var herhalde, değil mi? Ama nasıl gözüküyor bilançoda? Şimdi bakın, ticari alacaklar artıyor. Yani alacağını alman lazım senin kasaya para girmesi için. Ya tam hani esas işinden kazanırsın, oradan da para girer de. FAVÖK'ün çok yüksek olması lazım. Gelir tablosuna bakalım. 3 aylık hasılat 385 milyon. Geçen yılın aynı dönemi 267 milyon. Hasılatta güzel artış olmuş. Maliyeti de yani brüt kar artmış yani. 63 milyondan 83-84 milyon çıkmış. Esas faaliyet karı biraz artmış enflasyonun üstünde. Finansman giderleri var. Evet, gelir tablosu güzel gözüküyor ama her şey gelir tablosu değil biliyorsunuz. Nakit akış tablosuna bakalım. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı 212 milyon eksi. Buradan eksi 7. 252 milyon işletme sermayesinde gerçekleşen değişimler eksi, yani bunda detayları ticari alacaklardaki artışı eksi olarak yazmış bilançoya. Peşin ödenmiş giderlerdeki Artış var demiştik. Bakın peşin ödenmiş giderlerde de büyük bir artış vardı. Bunu da nakit akış tablosuna eksi olarak yazmış. Ticari alacaklardaki artışı eksi olarak yazdığı gibi bunu da eksi olarak yazmış. Ve gördüğünüz gibi işletme faaliyetinden nakit akışı eksi 212 milyon. Bir de üstüne yatırım yapıyor. Yatırım amaçlı gayrimenkul alımı olmuş 109 milyonluk. Maddi duran varlık alımı düşük 7 milyon. Şu not 10'a gidip bakalım, şunun detayına bakacağız. Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişi var 432 milyon. Krediden nakit girişi. Bunun para birimine bakmak lazım. Şimdi not 12'ye gideceğiz ve not 10'a gideceğiz. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. İşletme faaliyetinden nakit akışı kötü gözüküyor. Zaten bu biraz belliydi. Çünkü ham madde almak için, satış pazarlama genel yönetim giderleri ödemek için, finansal borçlar için tahsisli yapmasından böyle bir tablo geleceği bence biraz belliydi. Bu tabi daha tahsisli oldu mu? Başvuru, güncelleme falan diyor. Yatırım amaçlı gayrimenkullerde binalarda giriş var. İstanbul Bakırköy ilçesi Kartaltepe Mahallesi'nde bulunan Ataköy Prestij Konakları projesi kapsamında stoklarında yer alan 4 adet iş yerinin 27 Mayıs 2024 tarihinde kiraya verilmesi üzerine yatırım amaçlı gayrimenkullerde raporlanmıştır. Bir de not 12'ye bakacağız. Bu arada şurada yapılmakta olan yatırımlarda transfer var bu 6 ay içinde not 11'de. Yapılmakta olan yatırımlardan binalara ve makine tesis ve cihazlara girmiş bu 6 ay içinde. Yani evet, bir yatırım matırım bir şeyler var. Bu doğru. Şimdi bir kaplara bakmak istiyorum. Ürün satışları hakkında diyor. Bir tane anlaşma yapmışlar. Başka bir şeyler var mı? GES yatırım olmuş. Pamuk arazi kiralanması. 10 milyon dolar ihracat siparişi. Evet, güzel siparişler var. Şirketin yatırımları hakkında. 125 bin metrekare arazi üzerinde 100 bin metrekare kapalı alana kurulan 3 adet birbirine entegre fabrika 100 milyon dolar yatırımla hayata geçirilmiştir. Bakın bu devreye girmiş. Orta Doğu, Türkiye ve Balkanların en modern entegre kumaş fabrikası konumundaki firmamız günlük 50 ton kumaş üretim kapasitesine sahip. Kumaş boya ve apre fabrikası yatırımımızın üretimine başlamasının ardından yurt dışına ithal edilen örgü kumaş makinelerinin kurulumu tamamlanmış. Kurulumu tamamlanan örgü kumaş makineleri fabrikamızın örgü kumaş üretim kapasitesini %80 oranında arttırmıştır. Yani evet, gerçekten güzel haberler var. Ne zaman gelmiş bu haber? 8. ayda. Biz kaçıncı aydayız? 9. aydayız. Yani yeni bir haber. O zaman önümüzdeki bilançoyu takip etmek lazım. Gerçekten bakalım artışlar şeyler olacak mı? Ama şu anki bilançoya baktığımda ben şu anki bilançoyu iyi görmüyorum. Nakit ve nakit benzerleri 1.6 milyon. Burası ciddi anlamda bir alarm veriyor. Yani evet, devreye giren bir şeyler var. Zaten görüyoruz. Mesela yapılmakta olan yatırımlardan makine, tesis ve cihazlar ve binalara kaydırılmış. Ki artık bu yatırım aşaması değil artık. Devreye girdi demek ki. Kapta da açıklanmış. Ama bakalım etkileri nasıl olacak? Yani önümüzdeki bilançoyu çok ciddi takip etmek lazım. Düzelmeler var mı diye. Ama şunu da söyleyeyim. Firma her şeye rağmen hala ve hala tahsisli kullanım raporunu görüyorsunuz. Madem bu yatırımdan çok manyak para gelecek, ham madde için %50'si ham madde tedariki. Niye tahsisli oluyor? Genel yönetim giderleri için niye tahsisli oluyor? Tabii bunu tahsisli yatırımcılar girmeyecek. Ama yine de yani firma demek ki çok böyle ferah bir durumda değil. Tam yatırım devreye girdi ama şak diye bir etkisini göreceğiz mi acaba? Göremeyeceğiz demek ki. Veyahut da yani biraz sonra mı olacak? Ne zaman olacak? Bu beni düşündürüyor. Evet, not 12'ye geldik. Borçlanmalar sayfasını açtık. Kısa vadeli banka kredileri falan arttı demiştik. Bunun faiz oranlarını vermiş mi? Not 12'de faiz oranları ile ilgili bir bilgi yok. Hangi para biriminden olduğunun yazıyor mu? Banka kredisi diyor. Yani para birimini de göremedim. Net yabancı para pozisyonuna bakalım. Şu anda 37 milyon ekside. Önceden ne kadarmış? 48 milyon eksiymiş. Demek ki yeni borçlar döviz bazlı olmayabilir. Çünkü döviz pozisyonunda ciddi bir değişim yok. Hatta düzelme var. Döviz borcu almış olsaydı net yabancı para pozisyonu daha da şey olması lazımdı. Eksiye inmesi lazımdı. Personel sayısı 477 kişi, 2023 sonunda 516 kişiymiş. Bu da bir soru işareti. Niye personel sayısı artmadı? Tabi işte mevsimsel falan olabilir illaki. Gidip bir önceki yılın ikinci çeyrek bilançosuyla kıyaslanabilir. Ama gerçekten zor bir dönemdeyiz. Bu yüzden nakit akışı benim çok önem verdiğim bir husus. Bu bilgiler ışığında hisseyi yorumlayacak olursak evet, hisse uzun bir zamandır aynı fiyatta TL bazlı ama bazen güzel trade ettiriyor. Bak geçen gün tavan serisi çekmiş. 44 liraya çıkmış. Oradan bir daha çakılmış. Yani 27-45 arası zikzak zikzak trade ettiriyor. Destekler 25, 21, 16, bir sürü destek var. Aşağı doğru git bulursun destek istedikten sonra. Çanak katlayabilirse 68 ama hatta o eski çizim artık eskide kalmış. Yani şuradan çizecek olursak çanak katlayabilirse yüksek bir şeyler çıkıyor. Şimdi hemen coşmamak lazım ve firmayı takip etmek lazım. Şimdi firmanın bilançosunda evet yatırımlara devreye girdiğini anladık. Bir yatırım devreye girdi. Onu kapta da açıkladı zaten ama bu yatırım ne kadar para getirecek, ne kadar durum toparlayabilecek bunu göreceğiz. Kasadaki para hala çok az. Nakit ve nakit benzerleri oldukça az. Kasadaki parayı görüyorsunuz. Acaba hani finansal yatırımlarda mı diye bakıyorum. Finansal yatırımlar diye de bir altında bir şey yok. Bu yüzden hissenin çok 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 dikkatli takip edilmesi ve incelenmesi gerekiyor. Evet, bir yatırım matırım bir şeyler var devreye giren ama onlar ne kadar pozitif katkı yapabilecek çok dikkatli takip etmek lazım. Şu anki durumu ne kadar pozitife çevirebilecek çok dikkatli takip etmek lazım. Benim gördüğüm durumlar bunlar. Bilançoda dikkat ettiğim. Tabii ki siz de daha detaylı araştırmalar yapıp yatırım süreçlerini daha detaylı araştırıp firmayla iletişime geçip yatırımcı ilişkilerine mailler atıp daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Ben sadece özet bir ilk bakış yaptım. Olayın detaylarına inmek size kalmış. Eğer abone değilseniz 100.000 abone olabilmem için abone olursanız çok memnun olurum. Katıla basıp 100 liralık üyelik alırsanız bu kısımda da bazen yayınlar yapıyorum. Radarıma giren bir hisse olursa bilançosu gelince de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.